Süper basit ve çok lezzetli bir çorbaya doğru geçiyoruz. Çok rahat ve kolayca yapacağınız tarzda bir çorba. Çünkü yoğurdunu ayrı hazırlayacağız. Su kaynadıktan sonra da işi bitireceğiz. Oldu da bitti olacak. Yarım su bardağı kadar erişte ve haşlanmış nohuta ihtiyacımız var. Öncelikle yarım su bardağı erişteyi burada olduğu gibi çorbayı pişireceğim tencerenin içerisine atıyorum. Üstüne yaklaşık bir su bardağı kadar da nohut ilave ediyorum. Olduğu gibi giriyor. Sonra arkasından bir litre suya ihtiyacım var. Burada fazlası var ama yaklaşık beş bardak civarında su bakayım. Evet, bir litresini koymuş vaziyetteyim. İçerisine koyuyorum. Şöyle hafiften bir karıştırıyorum ve bunu burada yavaş yavaş pişsin diye kendi haline bırakıyorum. Aslına bakarsanız çorbada çok basit bir işlemimiz var. Su kaynadıktan sonra içerisindeki nohut zaten haşlanmış olduğu için içerisine koyduğumuz erişteler de son derece rahat bir şekilde pişeceğinden dolayı yoğurtla beraber temperleyeceğiz ve bir şekilde bunun terbiyesini koyacağız. Burada iki su bardağı kadar yoğurt var. Üstüne şöyle dolu tepeleme bir kaşık un koyuyorum. İki tane de sarımsak koyuyorum ama benim sarımsak bak baktığınızda şöyle kocaman bir sarımsak olduğu için ben bundan bir tane koyuyorum. Ama tarife iki diş olarak yazacağım. Eğer böyle çok kocaman büyük boy bir sarımsakla çalışıyorsanız benimki gibi bir tane de gayet kabul görecektir. Ama dediğim gibi normal şartlarda iki diş sarımsak olması gereken kıvam. Tamam. Sonra arkasından her şeyi beraber güzelce karıştırıyorum. Yani un, sarımsak ve yoğurt. Bu yapabileceğiniz en basit, en hızlı, en kolay çorbalardan bir tanesi. Doğru bir temperlemeyle, doğru bir bu unlu, yoğurtlu karışımı kaynar suyun içine kattıktan sonra bir on on beş dakika kadar tıkırdatacaksınız. İşlem tamam. Yoğurtlu çorbalarda şöyle bir püf noktası var. Size mutlaka koy-, bahsetmek istediğim. Yoğurtlu çorbaların kesilmesini istemiyorsanız tuzunu en son atın. Yani şu anda bu aşamada tuz koymayın. Şu anda bu aşamada da tuz koymayın. İkisini birleştirin, tıkırdatın. Servise çıkartmadan önce artık çorba tam kıvamını bulsun. Ondan sonra içerisine tuz atın. Bir de üstüne güzel zeytinyağıyla böyle hafif bir pul biber ve nane yakarsanız da sonuç muhteşem olur. Bu arada onu da yapayım, aradan çıkartayım. Ocağın üstüne bir küçük tava koyuyorum. Çünkü dediğim gibi buradaki işlemleri yapmak çok hızlı olacak. Hafif temperlenmeye başlamak için kaynar kıvama geliyor sayılır. Kaynama noktasına gelen suyunuzdan birazcık alacaksınız. Buradaki yoğurtlu suyun içerisine atacaksınız. Yoğurdunuzu ve unu şöyle güzelce sıvı ve ısınmaya hazır bir hale getireceksiniz. Birazcık daha ister.
Gördüğünüz gibi dumanlar çıkıyor. Hiç çırpma teli kirletmeyeyim şimdi. Hazır elimde kaşık varken kaşıkla bu işlemi yaparım. Birazcık daha ekleyeceğim. Ondan sonra da direkt olarak çorbanın içerisine komple her şeyi alabilirim. İyice akışkan kıvama geldi. Un suyla beraber yoğurdun içinde açıldı ve artık yeniden buradaki çorba tenceresinin içine geçebilirim. Her şeyi komple tencerenin içine transfer ediyorum. Sonra karıştırarak çorbamı güzelce kaynama noktasına doğru getireceğim. Kaynama noktasına geldikten sonra da aşağı yukarı bir beş on dakika kadar hafif tıkırdatacağım. Ondan sonra da servis tabağına alacağım. Üstüne birazcık da zeytinyağı, pul biber ve nane yakarsam da sonuç muhteşem olacak.